Peki. Peki vücuttaki fizyolojik rolleri nedir?
Şimdi bunların en temel özelliklerinden bir tanesi dışkının kıvamını ayarlamak. Şimdi bizim son zamanlarda işte ikinci beyin falan diye meşhur olan bağırsaklarımız aslında keyfi yerindeyse bağırsakların, metabolizmanın genelinin keyfi yerinde.
Hı hı.
Bunun keyfinin yerinde olmadığını anlamamız için bize çok değişik yöntemler kullanıyor. Mesela işte bir şişlik hissediyoruz, bir gerginlik hissediyoruz. Ya da mide bağırsak sistemi birazcık geriye doğru çalışıyor. İşte insanın ağzına acı suların gelmesi, acı tatların gelmesi, geğirme hissiyatları. Ya da işte karnımızdan gurultuların gelmesi veyahut da dışkı olarak baktığımız zaman işte ishalin olması ya da işte kabızlık.
Hı hı.
Aslında memleketin en büyük sorunu kabızlık. Kabızlık eşittir depresyon deseniz aslında başınız ağrımaz, bu kadar önemli bir sorun. Kabızlık eşittir kronik metabolik rahatsızlıklar, özellikle beyin bazlı rahatsızlıklar deseniz kesinlikle başınız ağrımaz. Şimdi bu tip durumlar aslında bizim bağırsaklarımızın dışkı üretemediğinin bir göstergesi. Dışkı nasıl ürer? Bir, yeterli sıvıyı almamız gerekiyor. İki, bağırsaklarımızda yeterli bakterinin bulunması gerekiyor. Üç, yeterli miktarda lifin olması gerekiyor. Yani su, lif, bakteri. Bu üçlü dengede olduğu zaman bizim bağırsaklarımızın keyfi yerinde, dolayısıyla metabolizmamızın keyfi yerinde demektir. Şimdi bu üçün ikisi, beta glukanlar lif açısından gerekli bir, ikincisi de prebiyotik olmaları dolayısıyla probiyotikler için gerekli. Yani biz yeterli miktarda lifi aldığımızda bizim iyi bakterilerimiz, özellikle bifidobakteri grubu ve laktobakteri grubu, bunlar beta glukanları tutuyorlar, uzun zincirli, orta zincirli, kısa zincirli, farklı uzunluktaki metabolitlere dönüştürüyorlar. İşte bu dönüştürdükleri şeylerle bizim kalp rahatsızlıklarımız, özellikle şeker hastalığı gibi rahatsızlıklarımız ya da daha uzun vadeli huzursuz bağırsak, Crohn, ülseratif kolit vesaire gibi rahatsızlıklarımızın ortadan kalkmasına ya da oluşmasının engellenmesine sebebiyet veriyor. İkinci önemli grup, hani çözünebilir, çözülemeyen falan diye bahsetmiştim ya.
Hı hı.
Bu bahsettiğim çözünebilir gruptu. Çözünemeyen grup, özellikle bağışıklık sistemi üzerinde etkisi olan grup bambaşka işler yapıyor. Konuşmamın başında söylemiştim, hani bunlar alınır, alındığı gibi atılır diye. Bu grup son zamanlarda keşfedildi ki alındığı gibi atılmıyor.
Hı hı.
Vücuda özellikle enterositlerin lenfoid dokuları yoluyla alınıyor.
Nasıl?
Çok sayıda dinleyen öğrencim de var. Şimdi alttan yazılarını görüyorum.
Hı hı.
Şimdi hekim oldular, meslektaş olduk. Onlar bilirler, bizim bağışıklık sistemimizin %70'i 80'i bağırsaklarımızdadır ve Peyer plakları denilen bir bölge vardır. İşte bizim lenfoid doku o Peyer plakları üzerinden bu beta glukan yapıları bağışıklık sisteminin içerisine alıyor ve dolaşımda bulunduruyor. Burada olan olay şu, vücuda bu kıvamla girdikleri zaman, serumda bulundukları zaman bizim bağışıklık sistemini uyarıyorlar. Ve özellikle işte makrofajlar üzerinden T lenfositleri daha değişik hücrelere dönüştürmek şeklinde bizim bağışıklığımızı çok kuvvetli bir hale getiriyorlar. Bugünlerde çok gündeme gelmesinin aslında geri planında yaptıkları bu işleri yatıyor. Bizim bağışıklığımızı düzenlediği zaman virüslere karşı savaşta çok önemli roller oynuyorlar. Ki zaten virüslerin etkin bir ilacı yoktur. Biz bağışıklık sistemimizi birazcık güçlendiririz bu verdiğimiz ilaçlarla ve bizim vücudumuz aslında bu virüsü yok eder ve ona vücudumuz bağışık hale gelir.
Hı.
Dolayısıyla bizim immün sistemimizi, bağışıklık sistemimizi bu beta glukanlarının varlığı savunma hücrelerimizi çok farklı bir formata dönüştürüp bunlarla savaşabilmemizi sağlıyor. İşte bu noktada virüslerle savaş, bakterilerle savaş, mantarlarla savaş, hatta birazcık daha ileriye gideyim, kanser hücreleriyle savaş noktasında çok büyük etkilerinin olduğunu biliyoruz.